Süleyman Demirel Üniversitesi otuzuncu Yönetim ve Organizasyon Kongresi'ne ev sahipliği yapacak.
Süleyman Demirel Üniversitesi önemli bir organizasyona ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. YÖNORG yani Yönetim ve Organizasyon Kongresi üniversitemizde yirmi altı yirmi sekiz Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek. Bu organizasyon için ise ilk bildiri kabul tarihi bir Şubat iken son bildiri kabul tarihi yirmi dört Şubat olarak belirlendi. Detaylar haberimizde.
Bu önemli kongre için detaylı bilgilere yonorg iki bin yirmi iki s d u nokta edu nokta t r adresinden, Instagram iki bin yirmi iki yonorg, Twitter'dan yonorg iki bin yirmi iki ve Facebook'tan da yonorg iki bin yirmi iki hesaplarından detaylı bilgilere ulaşabileceksiniz. yirmi altı yirmi sekiz Mayıs tarihlerinde gerçekleştirilecek olan kongre için bildiri kabulüne başlama tarihi bir Şubat iki bin yirmi iki iken bildiri kabulü son tarihi ise yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki olarak belirlendi. Kongreye başkanlık yapacak olan Rektör Profesör Doktor İlker Hüseyin Çarıkçı yayınladığı mesajda bu ev sahipliğinden onur duyacaklarını belirtti.